Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Adamın biri Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve aç olduğunu söyledi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona bir şeyler vermeleri için hanımlarından birine gönderdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşi, seni hak olarak gönderene yemin olsun ki yanımda sudan başka bir şey yok dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer eşine gönderdi. O da bir öncekinin söylediğini söyledi. Böylece bütün eşlerini dolaştı. Hepsi seni hak olarak gönderene yemin olsun ki sudan başka bir şey yok cevabını verdi. Daha sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, kim bu gece bunu misafir edebilir? Misafir edene Allah Celle Celaluhu merhamet etsin dedi. Ensardan bir kişi kalkıp ben ya Resulullah dedi ve adamı evine götürdü. Hanımına misafire ikram edecek bir şey var mı diye sordu. O da çocukların yiyeceğinden başka bir şey olmadığını söyledi. Hanımına onu misafirimize ikram edelim. Sen çocukları başka bir şeyle oyala. Misafirimiz eve girdiğinde sofrayı kurunca o yemeğe başladığında sen lambayı söndür. Biz de onunla beraber yiyormuş gibi yapalım. Sofraya oturdular. Misafir yemeğini yedi. Ertesi sabah Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldiklerinde Peygamber Efendimiz, gece misafirinize yapmış olduklarınızdan dolayı Allah Celle Celaluhu çok hoşnut olmuştur dedi.